Tarihçi yazar Mehmet Işık'la 10 dakikada Osmanlı tarihi. Hocam hoş geldiniz. Direkt başlıyorum.
Teşekkür ederim. Hemen.
Osman Gazi.
Osman Gazi devletin kurucusu. Bütün hanedana ismini veren kişi. Tabii ki dizideki gibi değil. Gerçek Osman Bey başka bir şey.
1. Murat.
Birinci Murat ilk şehit padişahı. Kosova'yı, Edirne'yi fetheden komutan.
Yıldırım Beyazıt.
Yıldırım Beyazıt Anadolu Türk Birliği'ni kurmuş, İstanbul'u kuşatmış, Timur'la savaşmış. Türklük adına Anadolu'daki ilk büyük hükümdar.
1. Mehmet.
Birinci Mehmet babası Timur'la kavga edip yenilince, savaşı kaybedince kardeşler arasında taht kavgası çıkmıştı. Bir 12-13 yıllık bir fetret devri başladı. Birinci Mehmet bu yüzden aynı Osman Bey gibi devletin ikinci kurucusu.
2. Murat.
İkinci Murat Türkçü padişah. Şiirlerini Türkçe yazmış, düşünsene. Müthiş bir padişah. Fakat Fatih gibi bir padişahın da babası. Öbür taraftan da aslında derviş meşrep bir adam. İlginç bir adam. Bir adaya geziye gidiyor üstad. Ada, yani bir Meriç'teki bir adaya gidiyor. Orada karşılaşıyor bir dervişle. Derviş öleceksin diyor. Buna kafayı takıp daha sonra hastalanıp ölüyor.
Fatih Sultan Mehmet Han.
Fatih Sultan Mehmet, Kral Paşa. Bütün, bütün, bütün Osmanlı tarihinin en büyük hükümdarı. Öyle kabul edelim. İstanbul demek Fatih demek. Fatih demek Roma hayali kurmak demek. Bak biz Fatih'ten sonra Roma hayali kurmadık ya. O yüzden geri çekilmeye başladık. Benim böyle bir iddiam var. Öyle bir ileri görüşlü padişahımız daha denk gelseydi biz Roma'yı da bugün konuşuyor olurduk. Vatikan'ı da.
2. Beyazıt.
İkinci Beyazıt biraz daha böyle sakin bir adam. Yani çok savaşmayı sevmiyor. Savaşma, seviş politikası derler ya hani. Argo'da böyle bir şey. Bunu yakıştırmak istemem ama ya ikinci Beyazıt zamanı savaş çok yok. Hatta bazen şu da var. Cem Sultan gibi bir padişah geçseydi ikinci Beyazıt'ın yerine dünyayı titretirdik değil mi? Fatih de diyor ya benden sonra Cem mi geçsin diye. Ama nasip olmuyor işte.
Yavuz Sultan Selim.
Yavuz Sultan Selim dindar bir padişahtır. Gözü kara bir padişahtır. Yavuzdur, hiddetlidir. Ama adildir. Kendi çocuğuna dahi iğneli ilaçlı kaftan gönderecek kadar devlet işlerinde hiç kimseye eyvallah etmeyecek bir padişahtır. Sadrazam ocağı kandırdığı için ya da Çaldıran seferinde Şah İsmail'e karşı isteksiz davrandığı için onu hançerleriyle öldürecek <laughs> kadar bir padişahtır. Ama öbür taraftan Kemal Paşazade'nin atının ayağından fırlayan çamur kaftanına yapıştığında herkes padişah hiddetlenecek diye düşündüğünde dönüp yanındakilere bu kaftanı biz öldükten sonra mezarımız üzerine serin diyen bir padişahtır.
Kanuni Sultan Süleyman.
Kanun yapan adamdır. Muhteşem Süleyman'dır. Kanuni Sultan Süleyman demek Viyana demektir. Unutmamak gerekir. Ama öbür taraftan da gönül sultanıdır, şairdir. Hürrem Sultan'a güzel şiirler yazmıştır. Bilir misiniz? Mahidevran'dan Hürrem yani daha güzel değildi. Hatta Mahidevran Hürrem'e göre çok çok daha güzeldi. Ama adam şair. Şaire göre şairce konuşmak lazım. Mahidevran'ın <laughs> şiirleri yok. Hürrem'in güzel mektupları ve şiirleri var. İşte Kanuni'nin kalbini de böyle kazanıyor. O yüzden Kanuni eşittir kanun yapan adam ama öbür taraftan da karıncanın hakkına riayet edecek kadar adil Öbür taraftan da şiir yazacak kadar ince ruhlu bir adam.
İkinci Selim.
İkinci Selim, babası kadar olmasa da maalesef içen padişahlardan bir tanesi. Maalesef diyorum çünkü devleti idare ederken sarhoş kafa her zaman iş yapmayabilir. Ama onun yanında çok güçlü adamlarla çalışmış. Mimar Sinan, Sokulu Mehmet Paşa, bunlar önemli kişiler. Yani o dönemin önemli vezirleriyle çalışmış. Babasının imkanlarını en iyi şekilde kullanan padişah diyebiliriz.
Üçüncü Mehmet.
Üçüncü Mehmet çok sevdiğim bir padişah olduğunu söyleyemem. Çünkü tahta çıktığında aynı gece 19 kardeşini boğduran bir padişahtan bahsediyoruz. Buna kimse kızmasın çünkü 1. Ahmet, yani oğlu Sultan Ahmet babasının cenaze namazına bile katılmamıştır. Sırf bu özelliğinden dolayı.
Birinci Ahmet.
1. Ahmet bu katliamı görmüştü. Yani babası 3. Mehmet'in 19 kardeşini ve oğlunu katlettiğini görünce hanedan kendi evlatlarını yemesin diyecek ve bunun yerine Ekber ve Erşet sistemini getirmiş. Yani hanedan en yaşlı ve en akıllısını tahta çıkaracak, genç yaşta da ölmüş bir padişahtır. Ama son dönem Osmanlı'nın, yani ne derler, Osmanlı'nın son büyük padişahlarından biridir.
Birinci Mustafa.
1. Mustafa akli mevzusu çok sağlıklı olmayan, akli melekeler yerinde olmayan bir padişahtı. Tahta çıkmıştır.
Genç Osman.
Genç Osman, Osmanlı tarihinin en hazin hayat hikayesi olan padişahıdır. Yeniçeriler bir padişaha kıyabileceklerini Genç Osman'la gördüler. Ve o insanlığa yakışmayacak işkencelerle, insanlığa yakışmayacak hamlelerle, hareketlerle bir Türk hükümdarı, bir İslam halifesi Genç Osman'ın düştüğü pozisyona hiçbir tarihte düşmedi. Genç Osman Yedikule zindanlarında hunharca katledildi. Bence Türk hükümdarlık çizgisi bakımından bakarsak şehit edilmiş Sultan Murat'tan sonra Sultan Murat'ı Sırplar şehit etmişlerdi. Genç Osman'ı eli kanlı teröristler diyelim o gün için harem ağaları ve yine saraydaki kadınlar katlettiler, şehit ettiler.
Dördüncü Murat.
4. Murat 2. Osman'ın yani ağabeyinin intikamını almış bir adamdır. Revan Fatihi'dir, Bağdat Fatihi'dir. Çok güçlü bir sultandır. Yani bu yay bükülemez derler, büker. Bu ok atılamaz derler, atar. Yani 4. Murat kanun adamıdır. Tahtta uzun süre kalmış olsaydı belki Osmanlı dağılmaktan bir dönem daha kurtulmuş olacaktı.
İbrahim.
Deli İbrahim, tarih böyle yazar. Aslında Sultan İbrahim ama şöyle bir güzel tarafı var. Bu adamın çocuğu olmadı, bu padişahın çocuğu olmadı bir müddet. Fakat bazı hamleleri var. Burada uzun uzun anlatamayız. 5 dakikaya sığmaz. Arkadaşlar bizim Kösem Sultan kitabımızı okusunlar.
Dördüncü Mehmet.
4. Mehmet çocuk yaşta tahta çıktı. Hatice Turhan Sultan'ın kontrolünde. Uzun yıllarda tahtta kaldı. Göbekliydi. Yerde içeride severdi yeme içmeyi ve Edirne'den de neredeyse İstanbul'a hiç dönmezdi. Avcılığıyla meşhur olduğu için Avcı Mehmet bile dediler.
Üçüncü Ahmet.
Lale Devri'nin sultanı. Yani İstanbul'da zevk-ü sevanın arttığı, Nevşehirli İbrahim Paşa'nın, Nedimlerin yaşadığı devrin sultanı. Aslında Nevşehirli İbrahim Paşa'nın kendisine sağladığı barış dönemini çok iyi kullanmış bir sultandır.
1. Abdülhamit.
Birinci Abdülhamit ilginç bir padişahtır. Şöyle ki işte o 3. Ahmet'ten sonra gelen 1. Mahmut ve sonraki 3. Osman dönemlerindeki dağılma sürecinde Ruslarla baş başa kaldığımız bir süreç var. Bu süreçte Osmanlı tahtında 1. Abdülhamit ve bu Abdülhamid'in döneminde hani bir hikaye anlatıyorlar ya, 2. Abdülhamid'e yoruyorlar genelde. Abdestsiz de işte devlet evrakını imzalamamış. Bu yalanı burada anlatalım da insanlar bilgi sahibi olsun. 2. Abdülhamid'in vakası değildir bu. 1. Abdülhamid'in vakasıdır. Bu adamcağız devlet işlerini sever. Yani devletine sadık bir adam, dindar bir adam. Padişah olarak söylüyorum. O dönemlerde şöyle diyor, bazı evrakları yatakta, yani yattığı yerde, yani haremine getirdiklerinde ya abdest almaya zaman yok, burada bir teyemmüm taşı olsun, bir temiz tuğlayı başucuna koydurmuş. Bazı evrakları imzalamadan önce ya da okumadan önce buradan teyemmüm aldığı rivayet edilir. İşte böyle bir dönem çok ilginçtir. Ruslarla savaş yapmışız. Yani 1770-74 döneminde, yani Küçük Kaynarca Antlaşması öncesi Özye'ye giriyor Ruslar, 20 bin Müslümanı katlediyorlar. Bu bilgiyi İstanbul'a gönderiyorlar. Birinci Abdülhamid'e bu bilgi geldiğinde diyor ki belli ki gecenin üçüne geldiğine göre önemli bir bilgi. Teyemmüm alayım da abdestsiz açmayalım yani devlet evrakını. Teyemmüm alıyor. Bakıyor, evrakı okuyor ki Özü Kalesi'nde Ruslar katliam yapmış, 20 bin Müslümanı katletmişler. Bunu duyunca inme geliyor ve düşüyor. Ve bir dönem felç geçirdikten sonra da vefat ediyor. İşte dindar bir adam hikayesi bu. Bu 2. Abdülhamid'in hikayesi değil. Bu 1. Abdülhamid'in hikayesi. Ama üfürükçü tarihçiler işi farklı yollara aksettirebilirler.
3. Selim.
3. Selim yenilikçi bir padişah. Buradan söyleyeyim. Benim en çok dikkatimi çeken şuydu. Batı tarzı ıslahatlar, inkılaplar yapan bir adam. Çok kıymetli. Öyle ki bu dönemde Osmanlı Devleti ile Fransa kanka. Bugün düşman gibiyiz ya hani. O zamanlar çok kanka. Bütün resmi işlerde Fransızlarla iş yürütüyoruz. Hatta tıbbiyeyi de Fransızlara kurdurmuşuz. Askeri anlamda Fransızlardan destek almışız. Daha ilgincini söyleyeyim mi? Fransızca Osmanlı Devleti'nin yabancı dili resmi olarak. İlk kez söylüyoruz bunu. İlk kez duyuyorsunuz belki.
2. Mahmut.
İkinci Mahmut yenilik padişahıdır. Ben 2. Mahmut'la Mustafa Kemal'i birbirine çok benzetirim. Mesela Mustafa Kemal harf inkılabı ile ilgili konuştu, bir şeyler yaptı değil mi? Oysa 2. Mahmut da acaba harf inkılabı yapılır mı dedi. Kızı Fransız bir dostuna, arkadaşına bir mektup yazıyor Latin alfabesiyle. Düşünebiliyor musun? Yine Mustafa Kemal zamanında devlet dairelerine devlet reisinin resmi asıldı. Aynı özellik 2. Mahmut'ta da vardı. 2. Mahmut bütün İslam coğrafyasında resim günahtır denildiği dönemde devlet dairelerine kendi resmini astırdı. Posta teşkilatını, polis teşkilatını, jandarma teşkilatını kuran adam. Yani her yönüyle çalışmış. Öbür taraftan çok zeki, ince bir politikayla yıllardır Osmanlı'nın başına bela olmuş olan Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış, yerine yine ince bir siyasetle Asakir-i Mansure-i Muhammediye adında yeni bir ordu kurmuştur. Şimdiki ordu bir noktada bu ordunun temeli üzerine gelmektedir.
Abdülmecit.
Abdülmecit denilince burada günaha girmek istemem. Ama şöyle bir şey var. Sultan II. Abdülhamit Han'ın ifadesiyle söylüyorum. Babam diyor biraz farklı bir adamdı. Yani saray kadınlarının çok tesirinde kalmıştı. Gerçekten de öyle. 42 ya da 43 tane çocuğu olan bir padişah. 41 yaşında çok genç yaşta ölmüş. Birazcık zevke eğlenceye düşkün ve kendisini biraz devlet idaresinden soyutlamış. O yüzden Mustafa Reşit Paşa, Ali Paşa, Fuat Paşa gibi adamların kontrolünde devlet. Yani Enver, Talat, Cemal gibi paşalar vardı ya. Ondan önce de bir üç paşa vardır. Fuat Paşa, Ali Paşa, işte Mustafa Reşit Paşa. İki Abdülmecit denince aklımıza bu geliyor. Tanzimat aklımıza gelir, ıslahat sonrasında gelir.
Abdülaziz.
Abdülaziz ilginç bir padişah. Aslında görüntü itibariyle yaptıkları icraat bakımından bakarsak çok dindar bir adam. Avrupa'yı gezmiş bir padişah. Çok ilginç. İlk kez Avrupa'ya bir gezi yapan bir padişahtan bahsediyoruz. Yanına veliahtlarını da almış. Veliahtlarla beraber geziler yapmış ve Avrupa'yı yakından görmüş. Daha da ilginç bir şey söyleyeceğim. Hani diyorlar ya Cumhuriyet döneminde heykel çok yapıldı kardeşim. İyi de Osmanlı'da heykel vardı. Abdülaziz atı üzerinde kendi heykelini yaptırmış bir padişahtır. Yani birilerinin dediği gibi padişahlar evliya falan da değildir. Yani herkes de dindar falan değildir. Ya da bu onun dinsiz olduğu anlamına ya da dindar olmadığı anlamına da gelmez elbette. Ama neticede plastik sanatlara ve diğer sanatlara da ilgi duyan padişahlar vardı. Birilerinin gösterdiği padişahlar değil, gerçek padişahlar bambaşka hayatlar yaşamışlar.
5. Murat.
5. Murat masondu. Bunu buradan söyleyelim. Önemli. Ben bunu söylemiyorum. Bütün evraklar söylüyor. Ve 5. Murat içki müptelasıydı. Yani müptelası haline gelmişti. Aslında iyi yetişmiş, akıllı bir adam. Ama işte saltanatı beklediğin zaman bazen işler değişebilir. İçkiye olan düşkünlüğü ve bunun da sebebi Namık Kemal'dir, biliyor musun? Namık Kemal tarafından biraz da içkiye alıştırılmış bir padişahtı. 93 günlük saltanatı nihayete erdi. Yani ilginç bir adam, apayrı bir roman yazılmalı üstüne. Belki bir değil beş roman ama Mason padişah, Mason padişah.
2. Abdülhamit.
Abdülhamit bambaşka bir şey. 5. Murad'ın yaşadığı krizler, Abdülmecid'in ortaya çıkardığı pürüzler ya da 2. Mahmud'un tutmayan ıslahatlar, inkılaplar, bunların hepsinin yükünü omuzuna almış. Bir tarafta Ruslarla, bir tarafta İngilizlerin sinsi planıyla, öbür tarafta Theodor Herzl'le mücadele eden ve devletini ayakta tutabilmek için her türlü satranç oyununu oynayabilmiş, bu zekaya sahip siyasi deha bir adamdan bahsediyoruz. Abdülhamit böyle birisi.
Mehmet Reşat.
Mehmet Reşat, noter padişah. Yani o üç paşanın ve daha doğrusu İttihat ve Terakkicilerin getirdiği hiçbir evrakı reddetmemiş. Ne karar geldiyse mühürlemiş. Ne geldiyse mühürlemiş. Yemeği çok seviyor. O yüzden çok kilolu. Arada bir likör de içiyordu. Ama Birinci Dünya Savaşı gibi bir savaş bu adama tesadüf etti. Böyle bir padişaha tesadüf etti. Ya tabii netice itibariyle bütün sorumluluğu İttihatçılara bugün niye atıyoruz? Çünkü padişah çıkıp irade göstermedi. O yüzden de tarihte Mehmet Reşat eşittir noter padişah. Her şeyi onaylayan padişah demektir.
Mehmet Vahdettin.
Vahdettin Han, son han, son hükümdar. Ben hain diyemeyeceğim. Hain diyenlere de bir şey demiyorum. Ama yani Vahdettin tahta çıktığında Bitmiş bir devleti aldı. Bunu görmek lazım. Diyorlar kendisine neden tahta çıktınız? Çıkmasaydınız. O da diyor ki ben çıkmasaydım bir başkası çıkacaktı. Ben bu tahtın iğneli bir taht olduğunu biliyorum. Ama vazife bazen üstünüze geldiğinde almıyorum diyemezsiniz, reddetmiyorum diyemezsiniz. 2 yılda çökmüş bir adamdır Vahdettin Han. Her şeye rağmen devleti kurtarmak için müdahaleleri, hamleleri olmuştur. Ama en nihayetinde bu kurtuluş çarelerinin olmayacağını bildiğinde de İngilizlerle diplomatik ilişkiler kurmuştur. Sürgün padişahtır.
Hocam teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.